Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çekeceğim videoda size yeni aldığım telefonu tanıtacağım. Kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. Vivo'nun Y22s modeli. Bu telefonu şöyle, ben bunun bir alt modelini Y21'i alacaktım. Ama bunda Snapdragon 680 olduğu için bu telefonu tercih ettim. Bir de indirim denk geldi. İndirimden yararlandım. Bu telefonu 4900 lira civarı bir ücrete aldım. Şu anda 5600 falan olması gerekiyor. Şimdi kutuyu açacağız arkadaşlar. Şurada bir şey var, onu bir keselim. Hani telefonun dış görünümü olarak bence çok hoşuma gitti. Şu an ilk defa elime aldım, bakalım. Rengi, kamera yapısı, dokusu gerçekten de böyleymiş. Muazzam. Arka rengi bakın mavi, oynattıkça renk değiştiriyor. Bir de böyle bir dokusal yapısı var. Kameranın yerleşkesi falan çok hoş duruyor. Gerçekten harika bir telefon. Dış görünüm olarak. Şu detaylar da çok güzel. Bunun bir de arkadaşlar şu dokunmatik kısmı bakın, parmak okuyucusu şurası. Buradan ayarlanıyor. Şimdi telefonu bir açalım. Açıldı. Kutudan neler çıkıyor ona bakalım. Evet, kılıf çıkıyor. Gerçekten kaliteli bir kılıfa benziyor. Şimdilik kullanabiliriz. Type-C girişli şarj cihazı. Type-C kablosuyla 18 wattlık şarj ünitesi çıkıyor. Bir de sim kart çıkarma yuvası. Bundan kulaklık çıkmıyor. Bunun bir üst modeli var. Ondan çıkıyor sanırım. Bu telefondan kulaklık çıkıyor. Şimdi kuruluma tabii ben birazdan başlayacağım. Öncelikle dış görünümle alakalı söyleyeyim size. Şu ünite gerçekten çok hoş duruyor arkadaşlar. Kamera 50 megapiksel. Yani şöyle baktığınızda gerçekten premium bir hava veriyor telefon. Gerçekten çok hoşuma gitti. İyi ki de almışım demek şimdi dış kasaya bakarak. Şimdilik videoyu burada durduruyorum. Bir kullanımdan sonra bir hafta sonra tekrar bir video çekeceğimi düşünüyorum. Özelliklerini aktararak. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.